Ehl-i Beyt'in ilme hizmetleri yanında tevhid konusundaki Ehl-i Beyt'in yaptığı en büyük hizmet, İslam'ın doğru anlaşılması ve İslam içine sonradan sokulmak istenen gayri İslami düşünceleri dışlayıcı, İslam'ın tevhid esasını ortaya koyucu çalışmalarından önce Ehl-i Beyt'in tevhide yaptığı ilk ve en büyük yardım, ortaya koyduğu duruş esasında o da konuşuldu ama mübahele ayetidir esasında. Mübahele ayeti, biraz parça parça geçeceğim çünkü vakit geçti. Mübahele ayeti esasında Müslümanların Haçlı dünyasıyla ilk kavgasıdır, ilk savaşıdır. Ve çok ilginçtir. 5 kişiye karşılık 300 kişi vardır. Müslümanlar yani EHLİBEYT 5 kişidir. Necran Hristiyanları 300 kişidir. Aradaki oranı siz mukayese yapın. Daha sonraki Haçlarla yapılan savaşlarda rakamsal farklılıklar olsa da esas önemli rakamsal fark da mübahele ayetidir. Ve o kadar ciddi bir duruştur ki bu, tarafeyinden birisi helak olacak anlamına geliyor. Mübahele budur. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam var bu karşı duruşun içinde. Hazreti Fatıma annemiz var. Sıralamada bir yanlış yapılıyor. Hazreti Ali'den öncedir Hazreti Fatıma annemiz. Sonra Hazreti Ali Efendimiz var. Ve Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin var. Ve canlarını ortaya koyuyorlar. Resulullah'ın nefsi, Resulullah'ın kızı kadın olarak ve efendime söyleyeyim Hasan evlatları bir karşı duruşa gidiyorlar. Ve orada Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Tealev ile başlıyor o ayetteki meydan okuyuş. Çok ilginçtir o. Sana gelen Hz. İsa ile ilgili bunca bilgiye rağmen seninle mücadelenin içine girerlerse فَمَنْ حَاجَّكَ فِي بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ فَكُلْ de ki Habibim tealev, şöyle içine düştüğünüz çukurdan yukarı çıkın. Uluv kelimesinden gelir bu. Bunu bilmeniz lazım. Çok önemli çünkü. Fazla değil, 3 ayet sonra tealev kelimesini Sünni diye geçinenler diyalog anlamına çıkarıyorlar. Hoşgörü anlamına getiriyorlar. Hayır, Kur'an-ı Kerim'de tealev kelimesi münafıklarla ilgili de bir ayet var. Gelin Allah Resulü sizin için istiğfarda bulunsun, bağışlanmanız için. Orada da tealev geçiyor. Orada da münafıklarla diyaloğu mu Allah emretmiştir diyeceğiz. Uluv kelimesi irtifa kazanın, bir bataklığa düştünüz, yukarı çıkın demektir.
Şimdi 61. ayette fekul tealev de ki Habibim gelin yükselin. Ned'u ebnâena ve ebnâekum, çocuklarınızı ve çocuklarımızı, ve nisâena ve nisâekum, hanımlarınızı, nisa kelimesi imre kelimesi, kadının çoğuludur. Kadınlarınızı, İmreetün imreetani nisa diye aynı kalıptan gelmek zorunda değil, aynı harflerden. Ve enfusena ve enfusekum, nefislerinizi, benliklerinizi ve benliklerimizi. Sonra thümme nebtehil, sonra mübaheleye kalkışalım. Yani düşüncesinde, fikrinde yanlış olan kahrolacak, yok olacak. فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللّٰهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. Bu mübahele ile Allah'ın lanetini düşüncesinde, fikrinde, iddiasında yalancı olanların üzerine olmasını dileyelim. Necran Hristiyanları, işlerindeki olayın farkında olan kişiler, aman ha bu Muhammed'le aleyhissalatü vesselam'la mübahele yapmayın, soyunuz biter. Vazgeçiyorlar. Orada bir şey, bir söz var, bir papazın bir sözü var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Ya maşeren nesara, ey Hristiyan topluluğu, enni le era vucuhen, ben bazı yüzler görüyorum. Ehl-i Beyt'e bakıyor, Alevilere bakıyor. Ehl-i Beyt, yani Resulullah, Hazreti Fatıma, Hazreti Ali, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. İnni le era vucuhen, ben bazı bir takım yüzler görüyorum. Lev se'elullâhe Teala, Allah'tan isteseler, en yezile cebelen, bir dağın yok olmasını Allah'tan isteseler, min mekanihi, yerinden kaybolmasını isteseler, le ezalehu, Allah onların o güzel yüzlerin hürmetine o dağı yerinden yok edecek farklılıkta bir yüzler görüyorum. Bunu şunun için söylüyorum. Bir papazın gördüğü o yüzler, Müslüman geçinen insanlar tarafından o yüzler, insanın dilinin varmayacağı, hayvanların bile yapamayacağı bir zulmü, bir vahşeti yaşadılar. Papaz bile, papaz kadar bile göremediler o yüzleri. Bir tanesi Hazreti Hüseyin'in mübarek dudaklarıyla oynuyor. Ben diyor bir başkası, bir mübarek sahabe, o dudakları Resulullah'ın öptüğünü gördüm diyor.
Mübaheleden sonra yani Ehli Beyt, evladı Resul, Ehli Beyt'in efradı, Yahudiler, Hristiyan, Necran Hristiyanları ile davalarının haklılığına inanarak lanetleşmeye razı oldukları, Hodri meydan dedikleri bu 61. ayetten sonra dinler arası diyalog kelimesi çok geçti. Dinler arası diyalog kelimesinde kullanılan ondan sonra gelen 64. ayettir. Orada da tealev kelimesi geçiyor. Cenab-ı Hak orada Habibine, kul Habibimdeki ya ehlel kitabı, ey kitaplılar, Yahudi ve Hristiyanlardır. Müslümanlar bu hitabın içinde değildir. Bazı kilise bursuyla okuyan ilahiyatçılar var. Onların dediklerine inanmayın. Burada kitaplılar Yahudi ve Hristiyanlardır. Çünkü ellerindeki kitapla bir varlık, bir kimlik ortaya koymaya çalışıyorlar. Onu öne sürdükleri için. Onlara de ki, tealev, yukarı çıkın, bir bataklığın içindesiniz. İlâ kelimetin sevain beynena ve beyneküm. Herkesi bağlayan, herkes için ölçü olan kelimeye gelin, kelime-i tevhide gelin. Sonra bunu Allah Kur'an'da açıklıyor. Ella na'bude illallah, Allah'tan başkasına ibadet etmeyeceğiz. Ve la nüşrike bihi şey'en, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacağız. Ve la yettehize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah. Allah'ı bırakıp da birbirimizi Rabler edinmeyeceğiz. Ehli kitapta bu üç şirk vasfı olmasa Allah Resulü aracılığıyla onlara bu vasıflarınızı, bu üç şirk vasfısını bırakın demesinin bir anlamı olmazdı zaten. Onlar bu özellikleri olan, bu şirk unsurlarını taşıyan insanlardır. Ondan sonrası maalesef meallerde pek almaz. Özellikle Diyanet'in çıkardığı Kur'an yolu adına koydu. Daha çok NATO yoluna benziyor. Camilerin çoğunda var. Alın bakın. Alın bakın, camilerde var. 4 ciltlik bir meal çalışması var. Bu Bakara Suresi 64. ayetin tefsirine bakın. Orada göremezsiniz bu ayetin yorumunu. فَاِنْ تَوَلَّوْ, Habibim eğer bu ehli kitap senin bu tevhid çağrından iraz ederlerse, yüz çevirirlerse, yukarıda kul emri vardır. Resulullah'a emirdi. Burada ise bütün müminlere emirdir. فَكُولُوا, ey müminler deyin ki, Arapça bilenleriniz vardır. Kul şahsa emirdir. Sen de Habibim ayetin sonunda fekulu ey müminler deyin ki bu ehli kitaba. İşhedü şahit olun, gözlerinizle görmüş gibi, gördüğünüz gibi ilan edin ki bi enna müslimun, Müslüman olan biziz, siz değilsiniz. İşte o Kur'an yolu denen kitapta bu bölüm yoktur. Sadece meal olarak almıştır. Gidin bakın. İftira falan yok işin içinde. Bunu almamışlar oraya yorum olarak. Niye? Çünkü yukarıda ayet-i kerimeyi çarpıttı, çarpıttı, çarpıttı. Şimdi bu yukarısını nakzediyor. Bunu izah etti mi yukarı ne olacak? Bak mübalağa yapmıyorum. Camilerde var. Alın bakın. Şimdi 61. ayet Ehl-i Beyt'tir. Alevidir. 64. ayet ki haşa bu Kur'an ayetleridir. Oradaki bu çarpık manayı verenler de kendilerine Sünni diye efendime söyleyeyim isim veren, ki Alevi de biziz, Sünni de biziz. Onlar da bu ayeti bu manayı veriyorlar. Onun için tevhid mücadelesi, tevhidin yayılması daha sonraki çalışmaların yanında İslam'ın içinde gene bu ehli kitabın uzantısı olarak oluşturulan sapık akımlara karşı Ehl-i Beyt'in ortaya koyduğu duruş, ben de doküman olarak vardı Profesör Doktor Haydar Baş Hocam'ın özellikle İmam Cafer-i Sadık isimli eserinde tam da iki konu başlığı olarak orada geçiyor. Gerek ilme gerek tevhid anlayışına, tevhide yönelik ehli kitabın yaptığı çalışmalarla ilgili ama biz böyle bir noktaya geldik vakit olarak. İnşallah başka bir zamanda özellikle orada o konuları daha rahat bir şekilde görme imkanınız var. Efendime söyleyeyim. Ama ilk tevhid kavgası, ilk tevhidi duruş oradadır. 240. sayfada bunları görebilirsiniz. Şimdi EHLİBEYT kimdir esasında? Bir EHLİBEYT var, bir ehli keyf var, bir de ehli beyti var. Beytinin bir kebap çeşidi olduğunu biliyorsunuz. Adam Kur'an kursuna vakfedilen nimetleri yedi, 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 kalp damarları tıkandı, tıkandı. Üstadı diyormuş ona ki ekran ekran dolaş, Haçlıların İslam dünyasını bölüp parçalamasına fetva yetiştir. Bunlar ehli beyt, beyti olanlardır. Ehli beytle hiçbir ilgisi yoktur bunların. Ehli beyti anlamaları da mümkün değildir.
Kisve-i Resul diye bir şey yutturdular. Kafasına bir balkon saksısı geçiriyor. Birkaç ay tıraş olmuyor. Gömleğin yakasında söktüğünüz zaman ne olmuş? Habbe, kubbe, cübbe, hâzâ kisve-i Resul. Böyle bir şey yoktur ya. Kim görmüştür Resulullah'ın kafasında bir saksı şeyleri var, plastikten ona benzer bir şey. Efendim? Öte taraftan insanlar Hristiyanlaştırılıyor, İslam coğrafyası Hristiyanlaştırılıyor. Bir şey söylemiyor. Ama Şia, onların kıblesi Kerbela'dır diyor. Ben dinledim, bilmem siz de dinlemişsinizdir. Ben görmedim Kerbela'ya doğru namaz kılan bir Şia. Bir yerlere mesaj gönderiyor. İnsanımız da dini bilgi açısından yoksun bırakıldığı için full aksesuar bir adam, tamam diyor. Ehl-i Beyt kimdir? Cenab-ı Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisinden yola çıkarsak Ehl-i Beyt'i tarif ederiz. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Beni bizzat Rabbim terbiye etti ve terbiyemi çok güzel yaptı. Kimdir Resulullah? Terbiyesini bizzat Allah'ın yaptığı insandır. Doğrudur da niye? Sizi birinin terbiye etmesi için sizin fevkinizde olması lazım. Yaratılmışlar içinde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın fevkinde sadece Cenab-ı Hak olduğu için onun terbiyesini bizzat Allah yapmıştır. Olması gereken de budur. Peki Ehl-i Beyt kimdir? Bu tarife bir manada bütün ashab ortak da olsa Ehl-i Beyt'in kurbiyet, itre, Ehl-i Beyt mensubu olması açısından üstünlükleri var, farklılıkları var. Kimdir Ehl-i Beyt? Terbiyesini bizzat Allah'ın yaptığı insanın terbiye ettiği o mümtaz topluluktur. Dört insandır Ehl-i Beyt. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Düşünün ki Ehl-i Beyt-i Resulullah ya da Beyt-i Resulullah vahyin indiği, murad-ı ilahinin, emri ilahinin, hükmü ilahinin inzal olduğu, indirildiği bir mekandır ve Ehl-i Beyt insanları, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, çocuk yaşta olsalar bile onların sahip olduğu hususiyet çocukluğun fevkindedir. İmam Hasan, İmam Hüseyin vahyin kontrolünde, terbiyesini bizzat Allah'ın yaptığı bir insanın eğittiği, yetiştirdiği insanlardır onlar. Değerli kardeşlerim, yeryüzünde iki tane beyt vardır. Biri Beytullah'tır, biri Beyt-i Resulullah'tır.
Çok ilginçtir. Beyt-i Resulullah'a hayatının en zor günlerini yaşatan Emevi mantığı Beytullah'ı da yıkmıştır. Taşlamıştır. Ne ilginçtir. Aynı yerden kaynaklanıyor. Haccacı bilirsiniz. Bir yandan Beyt-i Resulullah'ın efradını yok etmeye, insanın aklının hayal edemeyeceği, tahayyül edemeyeceği en büyük zulümleri onlara yapıyor. Hazreti Hüseyin Efendimizin bedeninden 70 küsür ok ve mızrak, kılıç yarası var. Belgesellerde izliyorsunuzdur. Bir aslan bir hayvanı yakalıyor, boğazlıyor onu, yiyor, bir kısmını yavrularına bırakıyor. Bir hayvan bunu yapamaz, vallahi yapamaz. Çok çoğu boğar seni ya. Bu ne intikamdır ve kime karşı yapılıyor bu? Aynı kafa, aynı kafa, aynı mantık Allah'ın evini de taşlamıştır. Allah'ın evini taşlayan mantık ile onun sevgili Resulü'nün evini taşlayan mantık arasında, yıkan, o fertleri öldüren mantık arasında ne fark vardır? Daha ağırdır. Ve Risaletten sonraki nokta imamettir. Risaletten sonraki dönem imamet dönemidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın daha mübarek bedenleri henüz sıcakken, fazla bir şey söylemek istemiyorum ama çeşitli yorumlarla hilafet diye bir şey ortaya çıktı. İmamet devre dışı kaldı. Esasında İslami anlayış imametle devam etmesi gerekiyordu. Öyleydi, böyle geldi. O meşhur tiyatral ifadeyle it iti yedi, bit iti yedi, it gitti, bit gitti, bitti ve bir halife seçildi. Birilerini sevmemiz diğerlerine hakaret ediyoruz anlamına gelmesin. Ama birilerini sevmek farzsa, imanın gereği ise, o rahmet ve şefaat nebisine bağlılığın gereği ise, aman birilerinin hatırı kırılır gibi bir mantık da doğru değildir. Ve belki de bugün birilerinin şikayetçi olduğu, rahatsız olduğu bir dönem, laikliğin ilk adımı da o şekilde atılmış oldu. Çünkü Resulullah'tan sonra bu ümmetin, bu Müslüman toplumun meselelerini, dünyevi ve uhrevi meselelerini imamet mensubu insanlar taşıyacaktı, götürecekti. Onlar devre dışı kaldı. Ve korkarım Emevilerin son noktaya getirdiği bu zulmün cesaretini başlangıçtaki bu haksızlıktan, bu yanlışlıktan aldılar. O zaman sahabe-i kiram toplumu var. Bu haksızlık ileri dereceye gitmemiştir ama Emevi döneminde artık sahabi belki birkaç Elimizin parmağı kadar bir sayı ve Ehl-i Beyt, Ehl-i Beyt-i Resulullah bu zulmü yaşadılar. Çok basit bir ifadedir zulüm. Ben size bir şey söyleyeyim. Bir gün iş yerinize 18 ay beraber kaldığınız, aynı koğuşta, aynı karavanada yemek yediğiniz asker arkadaşınızın oğlu gelse nasıl bir tavrın için nasıl davranırsınız ona? Asker arkadaşınızın oğlu. Ya bu Ehl-i Beyt-i Resulullah'ın asker arkadaşı kadar, asker arkadaşın oğlu kadar da mı bir değeri yoktur? Arı duru bir zihinle baktığınız zaman bu insanlara yapılan zulmü hiçbir şekilde izah edemezsiniz. Bunlar Allah Resulü'nün, Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadis kitaplarında Hazreti Hüseyin Efendimizin, çok bağışlayan hanımefendi, üzümcüğünü öpmüştür ya. Hazreti Hüseyin Efendimizin. Hazreti Hasan Efendimizin göbeğini öpmüştür. O diğer metiyeler onlar saymakla bitmez. Onun için çok büyük bir sıkıntının olduğu bir dönemdir. Ve rahmet şefaat Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, Hazreti Fatıma, Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve o diğer imamlar. 11 imam olarak bitiyor. İlginç bir şey var orada arkadaşlar. Öyle parça parça geçeyim. Bu toplumun, bu Müslüman ya da nebevi oluşumun başında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vardır. Küntü nebiyyen ve Ademu beynel mâi ve'd-din buyuruyor Hazreti Resulullah. Hazreti Adem balçık halindeyken ben nebi idim. Demek ki nübüvvet ehli beytle başlar. Peki neyle biter tevhid? O da ehli beytle bitiyor. Sünni kaynaklarımızda var. Ne buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam? Mehdi benim sülbümden, Fatıma'nın evlatlarından gelecektir der ve ümmetimin son zamanlarında Mehdi ortaya çıkacaktır der. Yani nübüvvetin başı Ehl-i Beyt'tir, Resulullah'tır. Tevhidin sonu da gene Ehl-i Beyt'tir. Hazreti Fatıma'nın neslinden olan Hazreti Mehdi'dir.
Onun için <clears throat> bunu da çok iyi anlamamız lazım. Bir başka şey var. Hocalarım, konuşmacılarımız anlattı. İki şey size bırakıyorum buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Biri Allah'ın sağlam ipi, gökten sarkan ipi veya sağlam ipi başka bir ifadeyle Kur'an-ı Kerim. Diğeri ne? EHLİBEYT. Ehli Beyt'im. Bir hadis-i şerifi bununla beraber düşünmek zorundayız. Düşünürsek doğru yapmış oluruz. O nedir? Yahudiler 71 fırka oldular. Hristiyanlar 72 fırka oldular. Benim ümmetim 73 fırka olacak. Bunun içinde bir tanesi kurtulmuştur diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi aromalı çiklet sakızı gibi birilerinin hep karşınıza aman bir olamıyoruz, bir olamıyoruz. Müslümanlar bir olmalı. Ya Müslümanlar %51 olmuş zaten. Netice ne? Memleketin her tarafı kilise doldu. Senin birlikten kastın ne ya? Görmüyor musunuz? Tebareke'yi okuyor, İnşirah suresini okuyor. Sonra değerli kardeşlerim, bir insanın nasıl öldüğü değildir önemli olan. Bir insanın hangi idealler uğruna öldüğüdür asıl olan. Öyle öldürmüşler adamı, dövmüşler falan. İdealin ne senin, idealin? Senin mantığına göre Hazreti Hüseyin aleyhisselam, o da çok yanlış bir şekilde yoldaydı ki o şekilde öldü. O demek mi haşa? İdealin ne senin? Hangi ideal uğruna öldüğündür önemli olan. Nasıl öldüğün önemli değil ki ya. Ve esasında problem bu İslam ülkelerinin başındaki liderlere yapılan bu muamelenin sebebi diğer diktatörleri ders vermek için değildir. Bizimkileri korkutup onlardan istediklerini koparıp almak içindir. Dediğimizi yapmazsanız böyle olursunuz. Ümmetim 73 fırka olacak. O bir fırkada EHLİBEYT olması lazım. Niye? Zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam iki emanetten biri ehli beyttir diyor. Bir hadiste iki emanetten biri ehli beyttir buyurduğu yerde 73 fırkadan fırkayı naci olan kurtulmuş fırkanın başka bir şey olması mümkün değildir. Resulullah'ta çelişki bulamazsınız.
Ve bugün alın düşünün, arı duru bir zihinle bütün bu oluşumlar, fırkalar, gruplar, cemaatler koyun yan yana. Tek bir Profesör Doktor Haydar Baş farklı bir şey söylüyor. Bu bir taassup değildir, bir vakıadır. Alın mukayese yapın. Türkiye'deki bütün A cemaati, şu cemaati, bu cemaati. Allah Allah. Diğerlerinin böyle bir derdi yok da Profesör Haydar Baş derdi ne? O 73'ün bir tanesi var ya, ondan olduğu için. Başka izahını bilmiyorum ben. Çok arı, çok net olarak söylüyorum. Deyin ki şu grup da aynı sizin gibi düşünüyor. Onun için madem ki bize Allah'ın ipi olarak Kur'an-ı Kerim ve EHLİBEYT kurtuluş reçetesi olarak sunulmuştur. Bu fırkanın kurtuluş fırkası da budur. Ben pazar sabah 10'a kadar konuşma hakkım var. Bir şey var, çok ilginçtir. Bir hadis-i şerif çıkardılar. Hilafet 30 senedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hilafetle ilgili kaç hadis-i şerifi var ya? Resulullah'ın hilafet vurgusu tavsiyesi mi var? 30 yıl. Niye? Nereye denk düşüyor? Muaviye'nin çeşitli filmlerle, dubaralarla Hazreti Hasan'ı zehirlemeden önce idareyi ele geçirmesi. Tam 30 sene. Ne demek bu? Efendim bu nokta bir şey demenize gerek yok. Zaten Resulullah 30 sene demişti bu hilafeti. Tam da Muaviye'nin halife olma. Bak Resulullah'ın işaretidir bu. Ona denk düşüyor. Bakın isterseniz. Ve bitireyim. Bizim okuduğumuz bir meşhur bir hadis vardır. Fi hâzihil ümmeti erba'ûne alâ huluki İbrahim'e diye. Bu ümmet içinde 40 insan Hazreti İbrahim meşrep üzeredir. Ve seb'adun alâ huluki Musa, 7 kişi Hazreti Musa meşrep üzeredir. Ve selâsetun alâ huluki İsa, bir meşrep, 3 meşrep de Hazreti İsa, 3 kişi de Hazreti İsa meşreptir. Ve vahidun alâ huluki Muhammed aleyhissalatu vesselam, bir tanesi de Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın meşrebi üzerinedir. Ve hum sâdâdul halk alâ meratihim, rütbelerine göre toplumun efendisidir bunlar. Bir hususu belirteyim, unuturum. Hazreti Fatıma aleyhisselam diyoruz. Adam ya bu nereden çıktı diyor. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin aleyhisselam ya bu böyle olmaz, caiz değil. Ya affedersin dangalak, sen sokakta adama selamu aleyküm demiyor musun? Ne farkı var bunun arasında? Karşılaştığın adama selamu aleyküm diyorsun. Onun için aleyhisselam aynı şey. Selam üzerinize olsun demekle selam onların üzerine olsun demek arasında ne fark var?
O hadisi şerifi şu hadisi şerifle birlikte düşünelim. Men aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Men arade en yara Adem'e fi ilmihi, Hazreti Adem'in ilmini görmek isteyen ve Nuhan fi daatihi, Hazreti Nuh'un Allah'a itaatına vakıf olmak isteyen ve İbrahim'e fi hilletihi, halillikte, dostlukta Hazreti İbrahim'i tanımak isteyen ve Musa fi heybetihi, heybetinde Hazreti Musa'yı tanımak isteyen ve İsa fi saffetihi, saflığında, arı duruluğunda Hazreti İsa'yı tanımak isteyen felyanzur ila Ali ibn Ebi Talib. Ali ibn Ebi Talib'e, Hazreti Ali'ye baksın. Hazreti Ali'nin bu vasıfları ile fi hâzihil ümmeti erba'ûne alâ huluk İbrahim hadisini birlikte düşünürseniz ve değerli kardeşlerim, her dönemde bu Ehl-i Beyt'in kanını, ruhunu, özünü taşıyan imamlardan bu toplum istifade etmiştir, mahrum kalmamıştır. İlâ inkırazı Beni Adem'e kadar, insan, dünyanın yıkılışına kadar da bu imamet nesli her zaman aramızda olacaktır ve bu Alevi dediğimiz toplumdan ortaya çıkacaktır. Ha çektiklerimizi mi soruyorsunuz? İnne dîne kad bede'a gariben feseyaudu kemâ bede. Din garip başladı, gariplerin omuzunda başladı. Nasıl başladıysa öyle son noktaya koyacak, sonlanacaktır. Ama Hazreti Mehdi bu halkanın son insanıdır. Hazreti İsa bile onun ardından namazını kılacaktır. Söyleyecek çok şey vardı. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Cenab-ı Hak hakkı hak olarak görüp hakka uymayı, batılı batıl olarak görüp batıldan sakınmayı cümlemize, cümlenize, neslimize, zürriyetimize nasip etsin. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Amin.